Merhaba arkadaşlar. Bugün söz verdiğimiz gibi her hafta çarşamba, cuma, cumartesi saat 8'den saat 10'a kadar canlı yayınımız var. Sözümüzde duruyoruz ve saatimizde giriyoruz. Her zamanki olduğu gibi Trakya'yla devam ediyoruz. Devam ki. Trakya hoş geldin.
Devam, devam. İleri napret. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugün girişi ve daha oyunla başlamayacağız. Trakya yolladı bana çok enteresan bir video. Böyle katilli, matilli, cesetli, mesetli çok çok enteresan bir şey. Baştan ona bakmak isteyiz. Müsaadenizle tabii ki de. Ondan sonra oyunumuza geçeceğiz. Yani Trakya.
Tabii ki çoğu insan biliyle Pangvoss'u tanıyor herkes.
Aynen.
Pangvoss ünlü bir YouTuber. Güzel şeyler anladı.
Ama çok, çok enteresan.
Güzel şeyler anlatmıyor da, güzel şeyler anlatmıyor ama güzel bir şekilde anladı demek isteyeyim yani. Info şekilde.
Ya kötü olan hikayeler, yaşanmış hikayeleri bize anladı yani bilmemiz için yani.
Olayları. Aynen.
O güzel bir şey değil mesela. Kimse evde denemesin. <laughs>
O anladığı şekil güzel.
Aynen. Başlayız videomuzda Trakya.
Tabii ki. Buyurunuz efendim.
911 emergency. Do you need police, fire, ambulance?
Just to let you know who I am. Tanya's right. He's been really good.
Kanada'nın sakinliğiyle bilinen Abbotsford şehrinde hayat huzur içinde akıp gidiyordu. Komşular birbirlerini tanıyor, şehirde büyük bir güvenlik duygusu hakimdi. Ancak bir gece her şey değişti. Genç bir kızın cansız bedeni bulundu. Vücudundaki ısırık izleri bunun yalnızca bir cinayet olmadığını, adeta bir imza niteliği taşıdığını gösteriyordu. Suçlu, pervasız davranışları ve alaycı oyunlarıyla polisi kışkırtmaya ve tüm şehre korku salmaya çalışıyordu.
This guy, he's not just somebody who sort of killed somebody. He's really a sick mind, and he's still out there.
I'm moving back to Alberta. I'm not going to wait around to be killed.
Something has to be done. They have to do something. Because we're losing our kids to these monsters. And he phones the police and he says he's going to do it again.
Bu katil ne kadar acımasız olsa da sandığı kadar zeki değildi. Dikkatleri üzerine çekmek için gösterdiği kibirli çabalar polisi onun kurduğu oyunda avantajlı bir konuma getirdi.
That's when I'm realizing I might not live tonight. I'm not going to go down without a fight.
Enteresan.
Biliyorsunuz. Birçoğumuzun aklına gelen ilk şeyler bu ülkenin çok kültürlü yapısı, geniş vahşi doğa alanları ve düşük suç oranıdır. Bu özelliklerin hepsine bu videoda ele alacağımız Abbotsford şehri de uygundur. Ancak biz bir ütopyada yaşamıyoruz. En sakin şehirde bile huzuru ve güvenliği bozan bir suçlu ortaya çıkabilir. Bu videoda öğreneceğimiz hikaye 13 Ekim 1995'te başladı. O sabahın erken
Bak, en güvenli dediğimiz yerler bile en tehlikeli yerler çıkabilir. Demek ki insan hiçbir yer kendini güvende hissedemez. Ama bak, seri katil nereden çıkıyor? Psikopat.
saatlerinde kanlar içinde bir genç kız Abbotsford'daki bir hastaneye geldi. Genç kurbanın başında sert bir cisimle vurularak oluşturulmuş ciddi yaralar vardı. Aldığı ağır darbeler nedeniyle zaman zaman bilincini kaybediyordu. Ancak yine de gücünü toplayarak hastane personeline adının Misty Cockerill olduğunu söylemeyi başardı. Misty'nin durumu son derece kritikti. Ancak onu en çok endişelendiren kendi sağlığı değil, en yakın arkadaşının güvenliğiydi. Bitkin haldeki Misty, doktorlara arkadaşı Tanya Smith'in kaybolduğunu ve acilen bulunması gerektiğini söyledi.
Sesini çalsam biraz videonun.
Bu sözlerin ardından bilincini tamamen kaybetti. Doktorlar Misty'ye ilk müdahaleyi yaparken hastane yönetimi hemen polisi
Şimdi nasıl?
İyi güzel.
Okey.
aradı. Polis ekipleri hızla olay yerine ulaşsa da Misty'nin acil ameliyata alınması gerektiği için dedektifler onunla görüşme şansı bulamadı. Doktorlar polislerin Misty'den olay hakkında bilgi alabilmesi için en erken ertesi güne kadar beklemeleri gerektiğini belirtti. Aynı zamanda Tanya Smith'in kaybolduğu ailesine bildirildi ve resmi olarak kayıp ilan edildi. O sırada şehrin diğer ucunda iki yerel sakin korkunç bir keşifte bulundu. Şehir dışındaki nehirde balık tutan iki kişi suda sürüklenen tuhaf bir nesneye dikkat kesildi. Daha yakından baktıklarında bunun insan bedeni olduğunu fark ettiler ve hiç vakit kaybetmeden polisi aradılar.
Olay yerine ulaşan polis ekipleri genç bir kıza ait cansız bedeni sudan çıkardı. Kısa sürede bulunan cesedin kayıp olarak bildirilen Tanya Smith'e ait olduğunu tespit ettiler. Çünkü birkaç saat önce ailesi tarafından Tanya'nın fotoğrafı kendilerine verilmişti. Tanya'nın cansız bedeni tamamen çıplaktı ve vücudunda çok sayıda yara vardı. Kıyafetleri ise nehrin yakınındaki ağaç dallarına saçılmış halde bulundu. Bu detay polisleri hem şaşırttı hem de dikkatlerini bu olaya daha fazla yoğunlaştırmalarına neden oldu. Normalde suçlular delilleri yok etmeye çalışırken Tanya'nın katili tam tersine tüm izleri açıkça ortada bırakmıştı. Tanya
Ne kadar akıllı yapıyken Çavkay bütün izleri şeyleri açıkta bırakmış da yapıyken sanki bulamayacaklar onu.
Smith'ini yapan adli tıp uzmanları vücudunda sert bir cisimle vurularak oluşturulmuş çok sayıda travma tespit etti. Kafatası, kaburgaları ve kolları kırılmıştı. Ancak uzmanların en çok dikkatini çeken başka bir detay vardı. Tanya'nın göğsünde insan ısırıklarına ait izler bulundu. Yapılan analizlerde bu izlerin bir insana ait olduğu kesinleşti. Bunun yanı sıra adli tıp uzmanları genç kızın tecavüze uğradığını belirledi. Katile ait biyolojik örnekler sperm ve ısırık izlerinden alınan tükürük kalıntıları DNA analizi için muhafaza altına alındı. Bu DNA örnekleri suçlunun tespit edilmesi için büyük bir delildi. Ancak soruşturmanın bu aşamasında dedektifler bu verilerle hemen bir sonuca ulaşamıyordu. Çünkü 1990'lı yıllarda Kanada polisinin geniş kapsamlı bir DNA suçlu veri tabanı yoktu. Dedektifler DNA'yı yalnızca şüphelilerle karşılaştırarak bir sonuca varabilirdi. Bu nedenle dedektiflerin öncelikli hedefi bu korkunç suçla bağlantısı olabilecek potansiyel şüphelileri tespit etmekti. Soruşturma devam ederken Tanya Smith'in hayatta kalan arkadaşı Misty Cockerill ameliyatın ardından bilincini geri kazandı. Dedektifler onu hastanede ziyaret ederek o gece yaşananları öğrenmeye çalıştı. 12 Ekim gecesi 16 yaşındaki Misty ve Tanya bir partiden döndükten sonra evlerine doğru yürüyordu. Geceyi keyifli geçiren iki genç kız yavaş adımlarla ilerlerken sohbet ediyordu. Ancak aniden çalılıklardan bir adam fırladı. Bilinmeyen adam iki kızı da zorla tutup çalılarla çevrili bir küçük alana sürükledi. Oraya vardıklarında yerde duran beyzbol sopasını aldı.
Ha duracık şimdi mesela çıkıyor bir adam iki genç kızı zorla sürükleyerek ormana getiriyor. E bu iki kız hiçbir şey mi yapmamış? Nasıl gitmiş oraya kadar? Yani nasıl sürüklemiş onu?
Vay canına! Ne diyor bu?
Tabii de onların gücünün onun gücü bir değil ya. Erkek gücü yani nasıl diyeyim onu.
Ama ne kadar da olmasa iki tane mesela insan iki kız.
Sopayla çıkmış işte. Sopayla çıkmış. Beyzbol sopasında görmüşsün.
Korktu, vurdu. Gelin yoksa size bir şey yapacağım, öldüreceğim falan. Mecbur kaldılar.
Ve Tanya'ya doğrultarak üzerindeki kıyafetlerini çıkarmasını söyledi. Korkudan titreyen Tanya saldırganın emrine uymak zorunda kaldı. O sırada şok içinde donup kalan Misty kenarda hareketsiz bir şekilde duruyordu. Tanya tamamen soyunduğunda saldırgan onu yere yatmaya zorladı. Beyzbol sopasını kenara bıraktı ve dizlerinin üzerine çökerek Tanya'ya saldırmaya hazırlandı. Ancak tam da o anda Misty tüm cesaretini topladı. Yerde duran beyzbol sopasını kaptı ve elinden geldiğince saldırgana vurmaya başladı. Ancak genç kızın darbeleri güçlü bir yetişkin erkeğe ciddi bir zarar vermemişti. Bunun yerine Misty'nin saldırısı adamı daha da öfkelendirdi. Saldırgan beyzbol sopasını Misty'nin elinden kaptı ve acımasızca ona vurmaya başladı. Darbelerin çoğu başına isabet ediyordu. Misty'nin kendini savunacak hiçbir şansı yoktu. Ölmek üzere olduğunu düşündü. Ancak aldığı darbeler sonucu bilincini kaybetti. Yaklaşık 5 saat sonra Misty gözlerini açtığında hala aynı yerdeydi. Ancak ne saldırgan ne de Tanya oradaydı. Ağır yaralı olmasına rağmen tüm gücünü toplayarak yakındaki bir hastaneye ulaşmayı başardı ve yardım istedi. Ancak kafa travması nedeniyle hafıza kaybı yaşıyordu. Bu yüzden saldırının tam olarak nerede gerçekleştiğini hatırlamıyordu. Fakat saldırganın fiziksel görünümüne karşı bazı detayları anımsıyordu. Misty'nin verdiği tarif doğrultusunda saldırganın robot resmi çizildi. Tanık ifadesi, DNA örnekleri ve robot resme rağmen soruşturmanın ilk günlerinde hiçbir ilerleme kaydedilmedi. 17 Ekim olaydan 4 gün sonra yerel polis merkezine bilinmeyen bir adamdan telefon geldi. Arayan kişi saldırı gecesi Misty Cockerill'ın hastaneye ulaşmasına yardım ettiğini iddia etti. Telefonu yanıtlayan polis operatörü adamı karakola gelerek dedektiflere daha detaylı ifade vermeye davet etti. Ancak adam hiçbir şey söylemeden telefonu kapattı. Bu durum polis memurlarına fazlasıyla şüpheli geldi. Çünkü Misty'nin verdiği ifadeye göre Misty hastaneye kendi başına yürüyerek ulaşmıştı. Yani arayan kişinin söyledikleri gerçekle uyuşmuyordu. Ancak bu tuhaf telefon çağrısı yaşanacak garip olayların sadece başlangıcıydı. Aynı gün saat 15.45'te Abbotsford Polis Merkezi ikinci bir telefon aldı.
911 emergency, can you please fire ambulance?
Just to let you know who I am. Tanya's right there. She's been really good.
Arayan adam Tanya Smith'i öldürdüğünü ve cesedi üzerinde bıraktığı
Abi çok tatlı şey.
Ha?
Adamca cesareti görmüşüm sen arayı sadece söylemen ben ki çok tadım adı falan pislik.
Aynen. Ha, çok akıllı yapma bakın kendini ama çok da bir akıllı da tarafı yok psikopatın.
Isırık izlerinden alaycı bir şekilde bahsetti.
Belli oldu bak.
Bu telefonun en önemli yanı kurbanın vücudundaki ısırık izleri hakkında polisten başka kimsenin bilgi sahibi olmamasıydı. Bu da demek oluyordu ki polisi arayan kişi gerçek Tanya Smith'in katiliydi. Telefon görüşmesi çok kısa sürmesine rağmen polis aranan telefon kulübesinin yerini tespit etmeyi başardı. Ekipler hızla belirtilen adrese doğru yola çıktı. Tek umutları zanlıyı hala orada yakalamak veya ona ait bir ipucu bulabilmekti. Ancak polis hızlı hareket etse de telefon kulübesine ulaştıklarında etrafta hiçbir şüpheliyi bulamadılar. Saldırgan çoktan izini kaybettirmişti. Polis katilin kullandığı telefon ahizesinden parmak izi örneği almaya çalıştı. Ancak bu pek de başarılı bir fikir olmadı. Çünkü telefon kulübesi kamuya açık bir alandaydı ve yüzlerce kişi tarafından kullanılıyordu.
Hmm. Ay.
Ahizenin üzerinde çok fazla parmak izi bulunduğu için hangisinin katile ait olduğunu anlamak imkansızdı. Aynı zamanda dedektifin talimatıyla başka bir polis ekibi Tanya ve Misty'nin saldırıya uğradığı yeri bulmak için çalışmalara başladı. Misty, hafıza kayıpları nedeniyle saldırının tam olarak nerede gerçekleştiğini hatırlamıyordu. Ancak polis onun verdiği yaklaşık tariflerden yola çıkarak bölgeyi taramaya başladı. Saatler süren aramalar sonunda polis ekipleri çalılıklarla çevrili bir çimenlik alan buldu. Burası özel mülklerin yanında sessiz bir bölgeydi. Bölgeyi detaylı inceleyen polisler yerde Misty'nin kaybolan küpesini buldu. Bu saldırının büyük olasılıkla burada gerçekleştiğini kanıtlıyordu. Polis ekipleri çimenliğin yakınında yaşayan mahalle sakinleriyle tek tek konuştu. Görüşülen kişilerden bazıları saldırı gecesi dışarıdan kadın çığlıkları duyduklarını itiraf etti. Ancak bu durumu fazla önemsemedikleri için polisi aramamışlardı.
Aa.
Dedektifler eğer mahalle sakinleri o gece polisi aramış olsaydı Tanya'nın kurtulabileceğini ve saldırganın o an yakalanabileceğini düşündüler.
Ya.
Ancak bu ihmalkarlık genç bir kızın hayatını kaybetmesine neden olmuştu.
İnsanlar da hiç aramıyor buraya bakacak.
We will never hold her in our arms again on this earth, but we'll always hold her close in our hearts until we meet again.
Tanya Smith'in ölümünden bir hafta sonra cenaze töreni düzenlendi. Genç kızın arkadaşları, tanıdıkları ve birçok yerel sakin Smith ailesine destek olmak için törene katıldı. Cenaze töreninin düzenlendiği bölge güvenlik amacıyla polis ekipleri tarafından tamamen kontrol altına alındı. Yetkililer Tanya'nın katilinin kendisini göstermek için cesur hamleler yapmaya devam edebileceğini düşünüyordu. Hatta cenazeye katılma ihtimali bile göz ardı edilmiyordu. Tören boyunca yas tutan kalabalık Tanya için gözyaşı dökerken polis ekipleri bölgenin her köşesini dikkatlice tarıyordu.
Ayrıca dedektifler bölgede bulunan telefon kulübelerinden parmak izi örnekleri toplamaya başlamıştı. Amaçları en sık tekrar edilen parmak izlerini tespit ederek soruşturmada ilerleme kaydetmekti. Ancak bu hamleleri katilin bir kez daha kendisini göstermesine neden oldu. O akşam bir telefon daha geldi. Saldırgan polise adeta alay edercesine bir mesaj verdi. Soruşturmayı yakından takip ettiğini ve her adımlarından haberdar olduğunu açıkça söyledi.
Demek ki içeride insanı mı var ona söyleyeyim. Nereden bileyim bütün adımını anacağım?
Think I would be stupid enough to leave fingerprints behind when I make a phone call? I'm the one. Giving me the chance to try and find me. I'll be cruising around looking for someone else.
Katilin sözlerinden dedektifler onun kendilerini izlediğini ve telefon kulübesinden parmak izi örnekleri aldıkları sırada çok yakın bir yerde olduğunu anladılar. Bunun yanı sıra katil adeta alay edercesine polise kendisini yakalamaları için bir şans verdiğini ancak o sırada yeni bir kurban aramak için şehri dolaşacağını söylemişti. Polis şehirdeki herkesin büyük bir tehlike altında olduğunu düşündü. Çünkü katilin bir sonraki hedefinin kim olacağı tamamen belirsizdi ve herkes potansiyel bir kurban olabilirdi. Soruşturmayı bir an önce ilerletmek isteyen dedektifler şüphelinin robot resmini yerel basınla paylaşma kararı aldı. Ancak bu hamle halk arasında daha büyük bir panik dalgasına yol açtı.
I'm moving back to Alberta. I'm not going to wait around to be killed.
Something has to be done. They have to do something. Because we're losing our kids to these monsters. And he phones the police and he says he's going to do it again.
Yerel halkın yaşadığı paniğe rağmen katilin robot resminin yayınlanması soruşturmayı biraz da olsa hareketlendirdi. Polisi arayan birkaç kişi gazetede yayımlanan robot resmin şehrin yerlilerinden biri olan George Calvin'e çok benzediğini söyledi. Aynı gün polis ekipleri George Calvin'i bulup sorgulamak üzere karakola götürdü. Dedektifler ona poligraf testine girmeyi veya DNA örneği vermeyi teklif etti. Suçlamaları reddeden George Calvin poligraf testini kabul etmese de DNA testi yaptırmaya gönüllü oldu. 1990'lı yıllarda DNA analiz süreci oldukça uzun sürüyordu. Sonuçlar çıkana kadar George Calvin gözaltına alındı ve cezaevine gönderildi. Neredeyse 2 ay boyunca test sonuçlarını bekleyen polis bu süre içinde katilden hiçbir telefon almadı ve şehirde yeni bir saldırı gerçekleşmedi. Bu durum dedektifleri doğru kişiyi yakalamış olabilecekleri ihtimalini düşündürüyordu. Ancak bu yanılgı DNA testinin sonuçlanmasıyla ortadan kalktı.
Bence değil.
Tıbbi laboratuvardan gelen rapor George Calvin'in DNA'sının kurbanın bedeninde bulunan DNA ile eşleşmediğini ortaya koydu. Bunun yanı sıra George Calvin'den alınan diş izi örneği ise Tanya Smith'in cesedi üzerindeki ısırık izleriyle uyuşmuyordu. Bu gelişme polisin elindeki en büyük şüpheliyi serbest bırakmasına ve soruşturmaya sıfırdan başlamasına neden oldu.
Dedektifler büyük bir çıkmaza girmişti ve soruşturmayı nasıl ilerleteceklerini bilmiyorlardı. Ancak davayı yürüten dedektiflerden Rodgel sıra dışı bir fikir ortaya attı. Önceki olayları incelediğinde katilin kendisini sürekli göstermeye çalıştığını fark etti. Bu da onun narsistik bir kişiliğe sahip olabileceğini düşündürüyordu. Bunu avantaja çevirmek isteyen dedektif Rodgel, basını kullanarak katili tahrik etmeye karar verdi. Yerel gazetelere Tanya Smith'in katili yakalanmaktan korktuğu için şehirden kaçtı şeklinde kışkırtıcı bir haber yayımlamalarını önerdi. Amaç katilin egosunu zedeleyip onu yeniden polise ulaşmaya zorlamaktı ve bu plan gerçekten de işe yaradı. Provokatif haberlerin gazetede yayımlanmasından bir gün sonra yerel bir radyo istasyonuna tuhaf bir telefon geldi. Arayan kişi telefonu açan Mike adlı radyo çalışanına hemen dışarı çıkıp arabasını kontrol etmesini söyledi. Mike dışarı çıktığında gördüğü manzara karşısında dehşete düştü. Tanya Smith'in mezar taşlarından biri arabasının ön kaputuna bırakılmıştı. Durumu hemen polise bildirdi. Olay yerine gelen dedektifler mezar taşını incelediklerinde üzerinin tamamen tehdit içerikli yazılarla kaplandığını fark etti. Bu tehditler hayatta kalan kurban Misty Cockerill'e yönlendirilmişti. Polis olay yerindeki mezar taşını ve Mike'ın arabasını delil olarak karakola götürdü. Araç ve mezar taşı üzerinde katile ait parmak izi bulabilmek için detaylı inceleme başlatıldı. Ancak katil oyunlarını bitirmeye hiç niyetli değildi. 4 gün sonra 21 Şubat'ta kibirli suçlu yeniden polise meydan okudu. Bu kez yaptığı şey her zamankinden daha küstahçaydı. Bir mektup yazdı. Ardından bu mektubu bir anahtar ile bantlayarak polis karakolunun yakınındaki bir evin camına fırlattı. Ev sahibi durumu hemen polise bildirdi. Dedektifler mektubu ve anahtarı adli analiz için laboratuvara götürdü. Mektubun içeriği tam anlamıyla bir meydan okumaydı. Katil polise alay ediyor, ayrıca şehirde çözülmemiş bazı tecavüz vakalarından bahsediyordu. Daha da ürkütücü olan şey bu olaylarla ilgili verdiği detayların yalnızca polislerin bilebileceği bilgiler olmasıydı. Bu da onun söz konusu suçların gerçek faili olduğunu kanıtlıyordu. Küstah katil polisleri adeta çileden çıkarmıştı. Ancak bu kez onun büyük bir hata yaptığını fark ettiler. Mektubu anahtara bantlarken farkında olmadan yapışkan bir bantın üzerinde parmak izlerini bırakmıştı. Adli uzmanlar bu parmak izlerini tespit etti ve hemen ulusal veri tabanında tarama yaptı. Ancak hiçbir eşleşme bulunamadı. Yine de dedektifler yeni bir fikir geliştirdi ve çözüm için yerel halktan yardım istemeye karar verdi. Polis özel bir telefon hattı kurarak halkın katilin ses kaydını dinleyebileceği bir sistem oluşturdu. Dedektifler bu yöntemle katilin sesini tanıyan birinin polise ihbarda bulunabileceğini umuyordu.
Bu plan beklenenden daha başarılı oldu ve sadece 2 gün içinde polis çok önemli bir telefon aldı. Arayan kadın bu adımı atmanın kendisi için çok zor olduğunu ancak katilin sesinin oğlu Terry Driver'a %100 benzediğini itiraf etti.
Oo.
Dedektifler Terry Driver'ın 31 yaşında evli ve iki kız çocuğu babası olduğunu öğrendi. Dahası babanın eski bir polis memuru olduğu ortaya çıktı.
Aa.
Tüm bu bilgiler Teddy Driver'ın dışarıdan bakıldığında sıradan ve tehlikesiz biri gibi göründüğünü gösteriyordu. Ancak görünüşü polisin elinde robot resme birebir uyuyordu ve bu durum onu daha yakından incelemek için yeterli bir sebepti. Polis ekipleri Driver ailesinin evine gitti. Terry Driver ile görüştü. Dedektifler ona bazı nedenlerden dolayı Tanya Smith'in cinayetinin şüphelileri listesine alındığını bildirdi. Ona DNA testi yaptırmaya veya parmak izi örneği verme seçeneklerini sundular. Terry, polisin bu isteğine karşılık yalnızca parmak izi vermeye razı olduğunu ancak inceleme bittikten sonra örneğin yok edilmesini şart koştuğunu söyledi. Bu an soruşturmanın seyrini değiştiren kritik bir noktayı oluşturuyordu. Çünkü şehirde kimse polisin katile ait parmak izi örneğine sahip olduğunu bilmiyordu. Terry'nin tam da bu testi seçmesi polisin ona olan şüphelerini daha da arttırdı. 3 Mayıs 1996'da Terry Driver avukatıyla birlikte polis karakoluna geldi. Terry Driver'ın parmak izi alındıktan sonra adli tıp uzmanı analizi tamamlamak için biraz zamana ihtiyacı olduğunu belirtti. Bu sırada dedektifler Terry'i sorguya aldı. Sadece 15 dakika sonra adli tıp uzmanı dedektiflerden birine yaklaştı ve kulağına parmak izleri tamamen eşleşti diye fısıldadı. Aynı zamanda Terry Driver resmen tutuklandı ve mahkeme sürecini beklemek üzere cezaevine gönderildi. Mahkemeye hazırlanan dedektifler Terry'nin DNA örneğini de inceledi. Yapılan analizler DNA'sının Tanya Smith'in cansız bedeninde bulunan DNA ile birebir eşleştiğini kanıtladı. Ayrıca mahkeme günü geldiğinde Terry Driver suçlamaları reddetti. Savunmasında Tanya ve Misty'yi sokakta bilinci kapalı halde bulduğunu, Tanya'ya tecavüz ettikten sonra onun cansız bedenini nehre attığını söyledi. Ayrıca Misty'yi hastaneye götüren kişinin de kendisi olduğunu iddia etmeye devam etti. Suçunu obsesif kompulsif bozukluk ve dikkat eksikliği sendromundan muzdarip olmasıyla açıklamaya çalıştı. Ancak mahkeme Terry'nin savunmasını ikna edici bulmadı. Misty Cockerill mahkemede hem mağdur hem de tanık olarak ifade verdi. Tüm deliller ışığında 1997 yılında Terry Driver, Tanya Smith'e tecavüz edip birinci derece cinayet işlemekten ve Misty Cockerill'i öldürmeye teşebbüsten suçlu bulundu. Mahkeme onu müebbet hapis cezasına çarptırdı. Terry Driver hapiste 25 yıl geçirdikten sonra 2021 yılında doğal sebeplerle hayatını kaybetti.
Bak 97 senesi ne mübarek sene görüyorsun. Bütün hepsi hapise giriyor. Temizleniyor dünya.
Aman Allah'ım.
It was like an ending and a beginning. The end of what happened to me. And then it was the beginning of what I can do about it.
Ve işte Tanya Smith'in trajik hikayesi böyle sona erdi. Bu sadece bir cinayet davası değildi. Bu bir katilin şehri terörize ettiği, polise meydan okuduğu, mağdurlarla alay ettiği ve nihayetinde kendi kibri yüzünden yakayı ele verdiği bir hikayeydi. Ancak bu hikayenin en önemli kısmı hayatta kalan Misty Cockerill'in gücü ve cesaretiydi. O sadece hayatta kalmadı, o yaşadı. Tanya'nın ölümünün bir hiç olmaması için mücadele etti. Onun adını yaşattı ve acısını bir son değil bir başlangıç olarak gördü. Terry Driver cezasını çekti, adalet yerini buldu. Ancak bu olay bir gerçeği gözler önüne serdi. Bazı canavarlar gece karanlığında değil, gün ışığında en sıradan insanların arkasında saklanır. Belki bir komşu, belki bir iş arkadaşı, belki de en beklemediğin kişi. Katil her zaman bir yabancı olmak zorunda değildir ve bu yüzden hikayeler anlatılmaya, kurbanların sesi duyulmaya devam etmeli. Çünkü unutmamak tekrar yaşanmasını engellemenin ilk adımıdır.
Bu şey cinayet hani engellenebilirdi. Komşular polis arasa sesleri duyduktan sonra belki böyle olmazdı.
Belli değil hani engellensin ama daha çabuk hani regl yapabilirmiş de ya.
Yani
Olabilirdi. O belkileri kalırsa
bir de bak aynen. Bir de kendisi bak polis o onun için bile neler yapacaklar, nasıl prosedür işleyecekler.
yani ama yerinde sonunda yine yakalanıyorlar.
Yani bir dizi vardı, Kanıt diye bir dizi. Bilmiyorum baktım sen ona. Orada böyle şey polisler, dedektifler tüm cinayetleri araştırıyor şey diye. Olmayacak da o pantolonun içindeki bir kıldan buluyorlar seni.
Tabii.
Hani teknoloji o kadar ileride hiç.
Ha, teknolojik hali tabii. O seneler bir de o kadar da ilerledi. Teknolojiler yok. Hani daha rahat o zaman katiller davranıyor.
Aynen 97 senesinde.
Daha çok var.
Yani. Bak bir de kendisi bir de iki tane bir de kızı var. İnsan nasıl bir psikopatlık demek, nasıl bir delilik.
Dengesiz işte nasıl diyeyim onu.
Просто bir empati yok, bir şey duygusu yok, acıma duygusu yok.
Sapık işte katil.
O da bir hastalık gibi bir şey bence. O çünkü normal değil.
Bir hastalık tabii ki o normal bir insan bunu yapmaz. Bu hastalık.
Aynen. Çünkü yani sen mesela şeyli dil, sarhoş dilsin. Yani bilincin yerinde yapıyorsun bu işleri çünkü hani.
Tabii o kadar çok nasıl şeyler var, vakalar var. Yani adam hiç anlatıyorlar, direkt anlatıyor. Yani yarıştırmış bir şey yapmamış gibi davranıyor.
Aynen.
Yani normal.
Aynen aynen. Böyle şeyleri ben de arada seslim. Bir İspan kanalı var. El Rincon de Giorgio. Orada böyle şey anladığı çocuk çok yani enteresan dil de hani enteresan insanların hani hasta insanların yaptıklarını anladı. Çok enteresan şey. Çok hani hiç akla gelmeyecek şeyler insanlar var.
Tabii ki kaç milyon milyar insan var dünyada.
Ya.
Normal.
Bir de mesela ben anlamadım ne için bu iki kızı seçmiş. Hani öyle hani onları görmüş değil mi yoksa eskiden daha takip etmiş mi onları bilmiyorum.
Onlar bunu görmüş, onlar gelmiş.
Ha, aynen. Kamerada bir sorun oldu. Burada yayını durdurtmamız lazım. Geldiğiniz için, izlediğiniz için, her şey için çok teşekkürler. Artık çarşamba günü buluşmak üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum.